Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber uzunluklarla kestirme hesabı konusuna beraber göz atacağız. Daha önce ileriden kestirme ya da diğer ismiyle önden kestirme konusunu ve geriden kestirmenin üç tane çözüm yöntemini e, videosunu çekmiştik. Bugün de uzunluklarla acaba kestirme hesabı nasıl yapılıyor ona bir göz atalım. Kısa notlarla yine başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne demişiz? Bu işlemde hesaplanan noktanın koordinatlarında doğrultulara göre daha duyarlı sonuçlar elde edilir arkadaşlar. Bu yöntemle daha hassas bir sonuç elde edildiğini görüyoruz. Günümüzde kestirme işlemlerinde ölçü yapılabilecek alanlarda uzunluk ölçülerinin kullanılması tercih edilebilir dedik arkadaşlar. Niye? Çünkü açılara göre daha duyarlı sonuçların elde edildiği bilgisine ulaştık. Daha sonra ne demişiz bakalım arkadaşlar. Bu problemin çözümünde üçgen çözümü ve temel ödevler kullanılmaktadır demişiz arkadaşlar. Son maddemizde de önemli bir madde. Bu soru tipinde eğer şekil verilmemişse arkadaşlar çözümde istenilen nokta sözel olarak tanımlanması lazım. Çünkü iki tane nokta oluşacağı için arkadaşlar acaba bu istenen nokta doğrunun, ki ben buna A B doğrusu dedim, birazdan soru tipinde de göstereceğim size. Doğrunun sağında mı ya da solunda mı acaba bu C noktası? Bunun belirlenmesi gerekiyor. Çünkü semt açı hesabında arkadaşlar ben bu bilgiyi kullanacağım. Bu kısmı size arkadaşlar sayısal soru çözümünde ifade edeceğim. Şimdi isterseniz hemen vakit kaybetmeden sayısal soru çözümümüze bakalım. Evet arkadaşlar, uzunlukla kestirme hesabı ile ilgili hazırlamış olduğum soruyu görüyorsunuz. Bakalım ne demiş? Verilen değerlere göre C noktasının koordinatlarını hesaplayın demiş arkadaşlar. Biraz inceleyelim şekli. İki tane koordinat bilgisi elimde var. A noktasının ve B noktasının koordinatları. Başka ne verilmiş bana arkadaşlar? Uzunluk bilgileri var. Bakın arkadaşlar, A C uzunluğu, yani şuranın uzunluğu dokuz yüz bir nokta altmış dört ve B C uzunluğu, yani şuranın uzunluğu arkadaşlar altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekiz olarak bana verilmiş. Bizden peki ne istiyor? C'nin koordinatları isteniyor. İsterseniz yine adım adım gideyim daha rahat anlaşılması açısından. Şuraya ne diyorum? Birinci adım diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci adımda öncelikle iki tane kenarımız olduğu için diğer kenar, yani üçüncü kenarımız verilmeyen A B kenarını ben bulabilir miyim? Gayet tabi bulabilirim. Nereden bulacağız? Bana verilen koordinatlardan bulacağız. Temel ödev ikinin uzunluk hesabı aslında diyebiliriz arkadaşlar. A B uzunluğu eşittir diyorum. Dolayısıyla ne yapıyorduk? Y'ler farkı. Ben B'den A'yı çıkarıyorum.
iki bin iki yüz seksen dokuz, şöyle yapayım. iki bin iki yüz seksen dokuz nokta otuz bir eksi Y A bin iki yüz altmış altı nokta otuz beşi neyin alacağız? Karesini alacağız artı. Tekrar parantez açtık. X'ler farkını alalım. X B bin altı yüz yetmiş iki nokta sıfır sekiz eksi X A iki bin yüz yetmiş sekiz nokta seksen üçün karesi diyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir parantez açıyorum sona ve başa. Neden? Çünkü bunun da neyini alacağım arkadaşlar? Karekökünü alacağım. O yüzden tekrar parantez açtım. Karekökü sonra al-, aç-, al-, alacaksanız arkadaşlar o zaman iki parantez almanıza gerek yok ama ben bir kere de bulmak istiyorum. O yüzden çift parantez açtım. Karekök çift parantezimi açtım. iki bin iki yüz seksen dokuz nokta otuz bir eksi dedim arkadaşlar. bin iki yüz altmış altı nokta otuz beş kapattık, karesini aldık. Artı bin altı yüz yetmiş iki nokta sıfır sekiz eksi diyorum. iki bin yüz yetmiş sekiz nokta seksen üç. Kapadınız. Karesini aldınız. Tekrar kapattınız. Eşittir. bin yüz kırk bir nokta altmış. İki tane alalım arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. bin yüz kırk bir nokta altmış metre. Neyi bulduk arkadaşlar şu anda? A B uzunluğunu temel ödev iki ile bulduk. O zaman ikinci adıma geçiş yapabiliriz. Şuraya ikinci adım diyelim. İkinci adım. İkinci adımda da arkadaşlar A B noktalar arasındaki semt açıyı bulacağız arkadaşlar. Yine temel ödev ikinin semt açı bulma kısmıyla aslında yapıyoruz. Şöyle ifade ettik. A B semti eşittir. Nasıl yapıyorduk? Tanjant eksi bir ya da arc tanjant diyorduk ona biz arkadaşlar. Yine benzer şekilde y'ler farkı bölü x'ler farkı yapmamız lazım. Şöyle büyük bir parantez açtım önce. Y'ler farkı yani Y B eksi Y A. Şu ikinci harften başlayacağız her zaman arkadaşlar. Y B eksi Y A. Semt açıda bu önemli. Sırası önemli. Uzunlukta bu sıra önemli değil ama semt açıda önemli. Y B'yi yazdım eksi Y A bin iki yüz altmış altı otuz beş bölü diyoruz arkadaşlar. X B eksi X A yani bin altı yüz yetmiş iki sıfır sekiz X B X A yine iki bin yüz yetmiş sekiz nokta seksen üç dedik arkadaşlar. Komple parantezi kapattık. Ha, bunu daha kısa yoldan yapmak isterseniz arkadaşlar şu farkı bulursunuz. Delta Y diye bir yere not alırsınız. Bu farkı bulursunuz. Delta X diye bir yere not alırsınız. Bu işlemde delta Y'nin karesi artı delta X kare, delta X'in karesinin karekökünü alabilirsiniz. Burada da delta Y bölü delta X yapabilirsiniz. Daha hızlı olmanız açısından ben kapsamlı anlatmak için bu şekilde uzun yolu tercih ediyorum. Yine eşittir diyelim arkadaşlar. Burada tabi temel ödev ikide arkadaşlar bölgeler de önemliydi. Temel ödev iki videosunda size bunları detaylı olarak anlattım. Yani nelere de bakacağız aslında biz. Bunların işaretlerine de bakacağız şimdi. Önce isterseniz işlemimizi yapalım.
Tan eksi bir yani shift'e basıyorduk. Tanjanta basıyorduk. Çift parantez açtınız arkadaşlar. iki bin iki yüz seksen dokuz nokta otuz bir eksi bin iki yüz altmış altı nokta otuz beş kapattık. Bölü dedik. Bir daha açıyorum parantezimi. bin altı yüz yetmiş iki nokta sıfır sekiz eksi iki bin yüz yetmiş sekiz nokta seksen üç kapattım. Bir daha kapattım komple hepsini. Eşittir diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sonuç çıktı mı? Çıktı. İsterseniz not alalım şöyle. Eksi yetmiş nokta yetmiş bir doksan iki dört tane aldım değil mi? Şimdi işaretlere bakıyorduk arkadaşlar. İşaretler dediğimiz neydi? Şu üst taraf pay kısmındaki fark, yani y'lerin farkı. Artı mı eksi mi? iki bin iki yüzlü bir sayıdan bin iki yüzlü bir sayı çıkarırsanız artı bir değer elde edersiniz. Alt tarafa bakalım. bin altı yüzlü bir sayı var, iki bin yüzlü bir sayı var. Dolayısıyla çıkarttığınızda eksili bir sayı elde edersiniz. Yani artı eksi çıktı arkadaşlar. O zaman ikinci bölge oluyordu bu. Buna kaç eklememiz gerekiyor arkadaşlar? iki yüz grad eklememiz gerekiyordu. Neden? İkinci bölgede olduğunda iki yüz ekleniyor. İsterseniz bunları hatırlatayım hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Şurada artı artı çıkarsa sonuç aynen alınıyordu. Artı eksi çıkarsa hemen iki yüz ekliyorduk. Eksi eksi çıkabilir. Yine iki yüz ekle o zaman. Ya da üst taraf eksi alt taraf artı çıkabilir. O zaman da sonuca ne ekleyeceksiniz arkadaşlar? dört yüz grad ekleyeceksiniz. Temel ödevi iki videomda da detaylı şekilde anlattım. O zaman buna iki yüz ekliyorum. Artı iki yüz eşittir. yüz yirmi dokuz yirmi sekiz sıfır sekiz. yüz yirmi dokuz nokta yirmi sekiz sıfır sekiz birimim tabii ki grad. İşte A B semti de arkadaşlar bulunmuş oldu. Şimdi o zaman üçüncü adımla devam edelim isterseniz. Şöyle üçüncü adım dedim. Üçüncü adımda da arkadaşlar şimdi üçgenin iç açılarını aslında biz bulmamız gerekiyor. Üçgenin iç açılarını bulacağız. Üç kenarı biliyor muyuz? Biliyoruz değil mi? O zaman ben kosinüs teoremi kullanarak arkadaşlar bu açıların hepsini ne yapabilirim? Tek tek bulabilirim. Yine kosinüs teoremi videomda e, detaylı şekilde anlattım. Oradan da ekstra faydalanabilirsiniz. O zaman ne diyorum? Alfa ile isterseniz başlayalım. Kos alfa dedim eşittir. Şöyle bir kesir çizgimi çekeyim arkadaşlar. Bu kosinüs alfa hangi kenarlar arasında bir bakalım. A C ile A B arasında değil mi? O zaman ne diyoruz? A C'nin karesi artı diyeceksiniz A B'nin karesi dedik. Değil mi? İkisini topladık. Şimdi karşısında ne var bu alfanın? Hop B C var. E onu çıkar diyoruz. Karşı. Karşı tarafı çıkar. B C'nin karesini çıkarıyorum o zaman. Payda kısmına geldiğimizde iki formülden geliyor. iki çarpı yine bu iki kenarı yazıyoruz arkadaşlar. Bu sefer karesini almadan yani A C çarpı diyeceğim. A C çarpı A B.
Bölme işlemi olduğu için istersen şunları parantezde yazalım. Sonucumuzu daha rahat bulmak açısından. Tekrar bir eşittir diyorum. Bir, bir daha çizgimi çekeyim. A C'nin karesi. A C bana verilmiş. Yani parantez açtım. dokuz yüz bir nokta altmış dördün karesi. Artı ne diyor? A B'nin karesi. E, A B'yi birinci adımda bulduk. bin yüz kırk bir altmışın karesi. Eksi B C'nin karesi. Yani altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekizin karesi dedim. Şöyle parantezimi kapattım. Geldim aşağıya arkadaşlar. iki çarpı kenarlar yani dokuz yüz bir nokta altmış dört çarpı bin yüz kırk bir altmış, bin yüz kırk bir nokta altmış. Bu bana neyi verecek arkadaşlar? Kos alfayı verecek. Ama ben alfayı istiyorum. O zaman sonucu bulduktan sonra shift ve cos yaparak ne yapacağım? Alfa değerini bulacağım. E bulalım o zaman, değerleri bir yazalım. dokuz yüz bir altmış dört. Parantezi açtık. dokuz yüz bir nokta altmış dördün karesi artı bin yüz kırk bir nokta altmışın karesi eksi, dikkat et, altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekizin karesi dedim. Kapattım. Bölü dedim. iki çarpı dokuz yüz bir nokta altmış dört çarpı dedim bir daha bin yüz kırk bir nokta altmış eşittir. Şöyle bir sayı geldi arkadaşlar bakın. Bu ne? Kosinüs alfa. Yani bunun arc kosinüsünü alarak alfayı bulmamız lazım. Dolayısıyla shift tuşuna bastınız. Kosinüs tuşuna da bir kez bastınız. Eşittir dediniz. Yani otuz yedi nokta sıfır iki doksan yedi yazalım. otuz yedi nokta sıfır iki doksan yedi grad. Bu ne arkadaşlar sizin alfa açınız. Şöyle isterseniz ifade edeyim. Bakın alfayı bulduk. Benzer şekilde beta'yı bulalım. Cos beta diyorum bu sefer arkadaşlar. Tekrar çizgimi çektim. Beta. Arkadaşlar kenarlara bakın. Hangi kenarlar arasında bu beta açınız? A B ile, değil mi? A B kenarıyla B C kenarı arasında değil mi? O zaman ne diyorum? A B'nin karesi artı B C'nin karesi eksi karşıdaki kenardı. Kenarın karesiydi. Karşıda ne var? A C var değil mi? O zaman A C'nin karesi diyeceğim. Bölü yine iki çarpı kenarlar A B çarpı B C. A B çarpı B C kenar. Kapattık. Eşittir. Şimdi sayısal değerlerini yerine yazalım isterseniz. A B'nin karesi neymiş? A B bin yüz kırk bir altmış karesini al. Artı B C'nin karesi altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekizin karesi. Çıkart diyor, eksi A C'nin karesi. Yani dokuz yüz bir nokta altmış dördün karesi. Kapattım parantezimi. iki çarpı A B B C. A B'yi yazdım. Çarpı B C'yi de yazalım.
Evet. İşlemimizi yapalım şimdi. Tekrar makinemi aldım arkadaşlar. Parantezimi açtım. bin yüz kırk bir nokta altmışın karesi artı altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekizin karesi eksi diyorum dokuz yüz bir nokta altmış dördün karesi dedim değil mi? Şimdi bölü diyorum arkadaşlar. Tekrar parantez açıyorum. iki çarpı bin yüz kırk bir nokta altmış çarpı altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekiz kapattım. Eşittir. Bakın bir sonuç çıktı yine arkadaşlar. Bunu yine neyin alacağız? Shift cos yapacağım değil mi? Shift cos yapıyorum. Eşittir diyorum. Ne çıktı? elli yedi nokta altmış sekiz on altı. elli yedi nokta altmış sekiz on altı. Ee, çocuk kalktı arkadaşlar. Böyle bir şeye uğradım şu anda. Çocuk uyurken video çekeyim dedim ama yakalandım. Umarım devam edebilirim. Şimdilik devam ediyorum. Bu da ne arkadaşlar? Beta açı. Şimdi arkadaşlar aslında iki açıyı bulmak yeterli bundan sonraki işlemler için. Ama eğer siz buralarda bir hata yapmışsanız denetimini yapamazsınız üçüncü açıyı bulmadan. Dolayısıyla ben gamayı da bulacağım. Niye? Denetimi yapmak için. Biliyorum ki ben üçgenin iç açıları toplamı iki yüz graddır. Dolayısıyla bu üçüncü açıyı da bulacağım. Üçünü toplayacağım. Bakacağım iki yüz grad yapıyor mu? O zaman ne diyorum? Cos gamma eşittir. Şöyle bir çizgimizi çektik. Evet, hangi kenarlar arasında arkadaşlar gamma açısı? A C ile B C arasında değil mi? O zaman ne diyorum? A C'nin karesi artı B C'nin karesi eksi karşı tarafta A B var. A B'nin karesi. Değil mi? Bölü dedik iki çarpı A C çarpı B C dedim. iki çarpı A C çarpı B C kapattım. Yine verilenleri arkadaşlar yazalım. A C'nin karesi neymiş? dokuz yüz bir nokta altmış dördün karesi artı B C'nin karesi altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekizin karesi eksi A B'nin karesi. A B neymiş? bin yüz kırk bir altmışın karesi. Bölü dedim iki çarpı dokuz yüz bir nokta altmış dört çarpı dedim arkadaşlar altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekiz. Yapalım işlemimizi. dokuz, parantezimizi açalım isterseniz. dokuz yüz bir nokta altmış dördün karesi artı altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekizin karesi. Bağırışmalar devam ediyor ama ben dersime devam etmek istiyorum. bin yüz kırk bir nokta altmışın karesi dedim arkadaşlar. Bölü iki çarpı dokuz yüz bir nokta altmış dört çarpı altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekiz dedim. Eşittir. Yine bir sonuç çıktı arkadaşlar. Shift cos dedim, eşittir. yüz beş nokta yirmi sekiz seksen yedi.
yüz beş nokta yirmi sekiz seksen yedi grad. Bu da arkadaşlar benim hangi açım? Gamma. Bunu niye buldum? Dediğim gibi teyit için arkadaşlar. Hata yapıp yapmadığımı kontrol etme açısından. Şimdi üçünü topluyorum. iki yüz yapması lazım. otuz yedi nokta sıfır iki doksan yedi artı elli yedi nokta altmış sekiz on altı artı yüz beş nokta yirmi sekiz seksen yedi eşittir. Bakın iki yüz grad arkadaşlar bana ne yaptı? Verdi. Şimdi o zaman işlemlere devam edebiliriz dördüncü adımla. Şöyle isterseniz dördüncü adım diyeyim. Dördüncü adım. Dördüncü adımda arkadaşlar semt açılarını önce bir bulalım. A C semti. A C semt açısı eşittir dedik arkadaşlar. Bakın şurası A C semt açısıydı. A B'den alfayı ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. A B eksi alfadan bulacağım. Benzer şekilde arkadaşlar diğerini de yazayım isterseniz. Yani B C'yi yazalım. B C semti eşittir. B C semti şuradan x ekseni çizdiğimizi düşünün. B A, B A artı beta. Daha önce bunları detaylı anlattığım için şu an çok üzerinde durmuyorum. B A artı beta. Burada önemli bir nokta söyleyeyim. Az önce konu anlatımının son maddesindeki açıklama aslında diyebiliriz. Bakın arkadaşlar A B doğrusu, yani A'dan B'ye gittiğinizi düşünün. C, C e, noktası diyelim ne tarafta kalıyor A B doğrusuna göre? Solda kalıyor değil mi? Solda kalırsa A B eksi alfa B A artı beta diyeceksiniz. Ama bu C noktası burada değil de bu tarafta, yani sağında olsaydı A B doğrusunun, o zaman burası A B artı alfa olacaktı. Burası da B A eksi beta olacaktı. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şekil verilmişse zaten çok bir sıkıntı yok ama verilmemişse bunun belirtilmesi gerekiyor. Bu şekilde de arkadaşlar aklınızda tutabilirsiniz. Önemli nokta diye düşünüyorum. Şimdi eşittir diyelim. A B semtini zaten ikinci adımda buldum. yüz yirmi dokuz nokta yirmi sekiz sıfır sekiz eksi alfa. E ben alfayı ne buldum? otuz yedi nokta sıfır iki doksan yedi bulmuşum. Şu A C semtini bir bulalım. Hop yüz yirmi dokuz nokta dedim. yirmi sekiz sıfır sekiz eksi otuz yedi sıfır iki doksan yedi eşit. doksan iki nokta yirmi beş on bir bulmuşum. Şuraya yazalım. doksan iki nokta yirmi beş on bir grad. Şimdi B C semtini bulalım arkadaşlar. Ben biliyorum ki eğer A B semtim yüz yirmi dokuz yirmi sekiz sıfır sekizde değil mi? B A semti, yani bunun tam tersi semti, bunun iki yüz fazlasıdır arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle, bu sayı eğer iki yüzden küçükse ters semti bulurken iki yüz eklersiniz. Bu sayı eğer iki yüzden büyükse ters semti bulurken iki yüz çıkarırsınız. O zaman buna iki yüz ne yapacağız? Ekleyeceğiz. O zaman ne oldu burası? iki yüz eklerseniz üç yüz yirmi dokuz nokta yirmi sekiz sıfır sekiz oldu değil mi? B A semti kısa yoldan bulduk. Artı diyor topla, tamam topladım neyle? Beta ile topla diyor. elli yedi nokta elli yedi nokta altmış sekiz on altı eşit. Ha, şu B A semtini koordinatlardan da bulabilirsiniz arkadaşlar ama uğraşmaya gerek yok o kadar. Zaten A B'yi buldunuz. B A'yı benim gibi kısa yoldan yapmanızı tavsiye ediyorum. Devam ettim. üç yüz yirmi dokuz nokta yirmi sekiz sıfır sekiz topla diyor, tamam. elli yedi nokta altmış sekiz on altı eşittir. Ne oldu? üç yüz seksen altı doksan altı yirmi dört yazalım. üç yüz seksen altı nokta doksan altı yirmi dört grad. Şimdi arkadaşlar beşinci adıma o zaman geçiş yapabiliriz. Son adımımız artık temel ödev bir ile C'nin koordinatlarını ne yapacağım ben? Kontrollü bir şekilde bulacağım. Kontrollü bir şekilde kastım ne? Hem A noktasından hem de B noktasından faydalanarak bulacağız. Şimdi o zaman yazalım. Y C eşittir diyorum arkadaşlar. Y C eşittir. Önce A'dan bulalım. Şu A'dan başlıyorum. Yani A, Y A artı temel ödev biri uyguluyorum. Açtım parantezimi. Aradaki mesafen ne? A C mesafen çarpı sinüs yine A C bu sefer semt açını kullanacaksın değil mi? Şöyle kapattım. Eşittir. İsterseniz x'ini de yazayım. X C eşittir. X A diyeceksiniz bu sefer. Mesafen değişti mi? Hayır. Mesafen aynı. Çarpı x'i bulacağın için kosinüs kullanacaksın. Dikkat et. Y'de sinüs, x'te kosinüs kullanacağız. A C. Temel ödev bir videomda da detaylı anlattım. E, Y A e, tabloda verilmiş. bin iki yüz altmış altı otuz beş. bin iki yüz altmış altı nokta otuz beş dedim arkadaşlar artı. Mesafe A C'yi söyleyelim. Nerede nerede? Şurada dokuz yüz bir altmış dört çarpı sinüsü unutma A C semti. Az önce buldum. doksan iki yirmi beş on bir. yirmi beş on bir eşittir. Şöyle bir y'sini bulalım. bin iki yüz altmış altı nokta otuz beş artı dedim. Parantezimi açtım. dokuz yüz bir nokta altmış dört çarpı sinüs doksan iki nokta yirmi beş on bir kapattık eşittir. iki bin yüz altmış bir nokta otuz iki. iki bin yüz altmış bir nokta otuz iki metre C noktasının Y koordinatı. X'ini de bulalım. X A değerim arkadaşlar. Bakalım. iki bin yüz yetmiş sekiz seksen üç. iki bin yüz yetmiş sekiz nokta seksen üç artı dedim. Mesafen değişmedi zaten. Şu sinüsü gel kos yap. doksan iki yirmi beş on bir eşittir. Yapalım bunu da arkadaşlar. Aslında değiştirerek de yapabiliriz şurayı ama ben yine baştan yapayım. iki bin yüz yetmiş sekiz nokta seksen üç artı dokuz yüz bir nokta altmış dört çarpı kosinüs doksan iki nokta yirmi beş on bir eşittir. Ne çıktı? iki bin iki yüz seksen sekiz nokta otuz bir. iki bin iki yüz seksen sekiz nokta otuz bir metre. Şimdi arkadaşlar ben C'nin koordinatlarını buldum ama kontrol amaçlı bir de B noktasından bulmak istiyorum. Denetimli yapayım. O zaman tekrar Y C diyorum bakalım. Bu kez B'den bulalım. Yani bu sefer Y B diyeceğiz. B'den C'ye gidiyorsunuz çünkü. B'den C'ye gidiyorsan B C uzunluğunu yazıyorsun. Çarpı sinüs B C semtini yazacaksın. X'ini de bulalım. X B dedim artı. Mesafem yine B C. Sinüsü geldim. Kosinüs yaptım. Y B geldim tabloya kaçmış? iki bin iki yüz seksen dokuz nokta otuz bir artı B C uzunluğu soruda verilmiş altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekiz çarp bunu neyle? B C semtiyle. O da şurada bakın dördüncü adımda. Sinüsü unutma. üç yüz seksen altı doksan altı yirmi dört. Gelelim. Neyse sonucu bulalım sonra x'e geliriz. iki bin iki yüz seksen dokuz nokta otuz bir artı parantezimizi açtık. altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekiz çarpı sinüs üç yüz seksen altı nokta doksan altı yirmi dört kapattık, eşittir dedik. iki bin yüz altmış bir otuz iki, iki bin yüz altmış bir otuz iki metre. Bakın üstte de zaten A, e, A noktasından da aynısını ne yaptım? E, buldum. E, şimdi x'ini bulalım. X B neymiş X B? bin altı yüz yetmiş iki sıfır sekiz, bin altı yüz yetmiş iki nokta sıfır sekiz artı mesafemi yazdım altı yüz yirmi dokuz otuz sekiz, sinüsü kosinüs yaptım ve üç yüz seksen altı doksan altı yirmi dört semt açımı da yazdım. Son olarak bunu da yapalım. bin altı yüz yetmiş iki nokta sıfır sekiz artı parantez açtık altı yüz yirmi dokuz nokta otuz sekiz çarpı kos diyorum bu sefer arkadaşlar. üç yüz seksen altı nokta doksan altı yirmi dört eşittir. iki bin iki yüz seksen sekiz nokta otuz bir bakın. iki bin iki yüz seksen sekiz nokta otuz bir metre olarak bunu da ne, ne yaptım arkadaşlar, buldum. Karşılaştırdık. Burada da aynı. Aslında şu iki kısım ne olmuş oldu? Kontrol olmuş oldu. Böylelikle arkadaşlar soru çözümünü yapmış olduk. Ee, biz yeni videolarla yine arkadaşlar devam edeceğiz. Bu videomuzu biraz kızım <laughs> uyanarak sabote etti. O uyurken video çekmeye çalıştım ama yakalandım. Ee, kusuruma bakmayın o yüzden. Ben hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.